İskenderun'da Konteyner Kent Futbol Ligi final maçıyla son buldu. Üsküdar Konteyner Kent içerisinde bulunan halı sahada gerçekleştirilen turnuva kıyasıya çekişmelere sahne oldu. 6 Şubat depreminden etkilenen çocuklar arasında düzenlenen İskenderun Konteyner Ligi ödüllü futbol turnuvasında ödüller sahiplerini buldu. İskenderun Kaymakamlığı'nın koordinesinde İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün organizasyonunda 2 Mart'ta birlikte güçleneceğiz sloganıyla İskenderun Üsküdar Konteyner Kent içerisinde bulunan halı sahada başlayan turnuvaya 30 takımdan 12-17 yaş grubu ile 300 sporcu katıldı. Lise kategorisinde Koç A 1. Kore A 2. Üsküdar 3. olurken ortaokul kategorisinde Arkas D 1. Sakarya A 2. XH B 3. olarak dereceye girdi. Ayrıca lise kategorisinde Koç A ve ortaokul kategorisinde Arkas D turnuvanın şampiyonu olarak iki takımdan 20 sporcuya İbrahim Çeçen Vakfı tarafından eğitim bursu verilecek. Ödül törenine İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytas, İskenderun Sosyal Hizmetler Müdürü Yılmaz Balaman, İskenderun Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel, turnuvaya katılan çocukların aileleri ve vatandaşlar katıldı. Demiryürek turnuvada emeği geçenleri kutlarken konteyner kentte bulunan sporcuları da tebrik etti.
Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün özverili çalışmalarıyla gençlerimiz haftanın 3 günü antrenman, 3 günü müsabaka biçiminde 6 gün bu sahalarda spor yapmanın zevkine vardılar. Şimdi bugünkü finalle her ne kadar turnuvayı, ligi sonlandırmış olsak da yine beden eğitimi öğretmenlerimiz, Gençlik Spor Bakanlığı personelimiz onların spor yapabilmeleri için her türlü organizasyona Teşvike devam edecekler.
İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel, turnuvaya katılan çocuklarla sınırlı kalmayıp daha fazla gencimizi, daha fazla öğrencimizi sporla buluşturmak adına elimizden geleni yapacağız dedi.
Konteyner kent turnuvamızda İskenderun'daki bütün konteynerlerin katılımıyla toplamda 30 tane takım, 300 tane sporcumuz eşlik etti. Çok coşkulu ve yoğun katılımın olduğu, hem velilerin hem sporcuların çok fazla ilgi gösterdiği güzel bir turnuva oldu.